Arkadaşlar herkese merhaba. <clears throat> iki Haziran İstanbul ikinci Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Bugün Ankara'da sınıfta kaldım. Aslında bugün tahminlerde yorum kısmındaki tahminciler daha iyiydi. Ali Murat Yılmaz Kaya kardeşim kırmızı başlıklı kızı tek atacağını söylemişti. Ben çok inanmamıştım. Ya aslında şöyle, iki tane dişi safkan, kırmızı başlıklı kız ve Eparven. Ya bu safkanları ne zaman yazdıysam bir kere yüzümü güldürmediler. E, o yüzden bu safkanları tek atmakta imtina ediyorum, biraz açık söyleyeyim. E, ya kara listeye aldıklarımdan birileri. E, sağ olsun Selam abi de kolay kolay yapmaz ama ben bir kıllanmadım da değil. Sonra görkemli kızı muhakkak yazın bir kenara yazmıştı yorumlara. Umarım izleyen, yorumları okuyan yarışseverlere faydası olmuştur. Ee, bankolarımızda talihsizlikler oldu falan filan. Geçelim. Olmadı. Başarısız mıydı? Başarısızdı. İkisinin de yanındayız. Başarısızlığa da başarıda. İkisinin de e, şeyini yaşıyoruz. Mutluluğunu ya da üzüntüsünü, onu söyleyeyim. E, yarın İstanbul'da güzel bir program var. Bankolar daha cazip. Ee, Ankara alakalı da şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ben şeyin bu kadar sürdürerek çıkacağını bilseydim size banko vermezdim arkadaşlar. İkinci beş numaranın bu kadar sürdürerek çıkacağını bilseydim vallahi vermezdim. Beni bilen bilir. Ben yüzde elli bir maiden atın çıkmasını şahsen beklemiyordum. Onu da söylemiş olayım. Yarın maiden dişilere mahsus yarışla başlayacak altılı ganyan. Yine maiden dişilere mahsus yarışla bitecek. Benim günün ilk ayağındaki favorim arkadaşlar üç numaralı Excited Girl. Ee, çok yerlerde bakılan, çok iyi anne kardeşlerine sahip olan bu safkanı böyle önde aman aman da rahatsız edecek bir isim yok. Ayağına seri olan bu safkandan yarın beyaz bayrak bir ayna gelmesi muhtemel. Bu safkan bende favori. Bu safkan en direkt akımın bineceği Invisible Dream. Ee, düzlük sprinti gayet tatminkar. Ben bu safkandan yarın e, Akın Sözen idaresinde umutluyum. Üçüncü sıradan e, yedi numaralı Lenka. E, bu safkan pedigri olarak uzuna çok yatkın görünüyor. Yarın çok etkili bir düzlük sprinti beklediğim bir diğer isim de yedi numaralı Lenka. Sonra on numaralı Premium Over, dokuz numaralı e, Mackenzie ve son sıradan da bir numaralı Be My Baby diyeceğim. üç, beş, yedi, on, dokuz, bir günün ilk ayağındaki sıralama. İstanbul'da günün ikinci ayağına geldiğimizde Grup üç Nail Avunduk koşusu. dört yukarı Arapların iki bin metre sentetik pistte yapılacak olan koşusu. Yani yarışa baktığımda aslında bana göre E, iki kademeli bir yarış. E, Ekürüler ve Deniz Efe arasında olacak bir yarış. E, şimdi Deniz Efe her ne kadar sentetikte yedi kazanıp, yani sekiz koşuda yedi kazanıp bir ikinci olsa da e, ben bin beş yüzün bin dört yüzün üstünde şeye çıktığını görmedim sentetiğe. Bu safkanda bin altı yüz üstü yarışlarında çok bariz durduğunu gördüğüm için özellikle yarın Ekürülerden Jafar'ın çok üstüne gideceğini düşünüyorum. Yani eğer ki e, Tuğba İzzet Aksoy Ekürüsü e, hadi adı değişik diyelim yani. Şeyda Ercan neyleri oluyor bilmiyorum ama ben bu atların satıldığını düşünmüyorum. E, ben yarın Deniz Efe'nin üzerine viraj dönülmeden e, Jafar'ın gideceğini düşünüyorum ki Jafar'ın da sentetik pisti çok iyi. Jafar'ın kendi kazanamadığı yerde geriden gelip ekürüsü Rüzgar Dağı'nın kazanmasını bekliyorum. beş numaralı Rüzgar Dağı ve dokuz numaralı Jafar yarın ben de günün ikinci ayında net banko arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Geçelim günün üçüncü ayağına. Kısa vade sekiz dişilere mahsus Yavuz Gülerce koşusu. Yani burada da iki bin metre sentetik pistte yapılacak olan yarışta yarın ön grupta liderliği alıp e, muhtemelen de ikiye yatma ihtimali de var. Alkız'dan da çünkü hamle gelebilir. E, liderliği isterse Lady Elizabeth ikisinden biri verebilir. Böyle bir durum da söz konusu ama ben virajla birlikte kendi kuyunun gruba hakim olup e, virajla birlikte son dört yüzde yarışı koparmasını bekliyorum. Benim net favorim. Bu safkan en ciddi rakip düzlük sprinti çok iyi olan yarın Vedat'ın bineceği altı numara Rear Trouble, özellikle yukarıdaki e, şeylerle ekürü. Onu söyleyeyim. Rüzgar Dağanlarla aynı ekürü. E, yani bu şeyde Ercan Tuğba İzzet Aksoy'un neyi oluyor bilmiyorum ama antrenörden aynı kişide olduğu atların belli oluyor. Üçüncü sıradan da iki numaralı Alkız diyeceğim. Eğer önde tempo kesilmezse bence Alkız direnenlerden biri olabilir. üç, altı, iki. Ben üçüncüye yeterli görüyorum. Tuttuğunuz isimler varsa ekleme yapabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Gelelim günün dördüncü ayına bin dokuz yüz metre çim pistte yapılacak olan Handikap yirmi bir yedi Kule Surları koşusunda üç numara Avcı Tokaç'ın yarın eğer e, istediği tempoyu kurabilirse önde. Yani ekürlerden ben öyle aman aman üzerine gidecek bir at görmüyorum. Aslında her yönüyle bu at için biçilmiş bir kaftan. İsteyenler bu atı alternatif banko atabilir. üç numaralı Avcı Tokaç'ın. Bu safkanın eksik koşması halinde devreye girecek isimler özellikle ekürülerden iki numaralı Aktaşkaya, Yürek Star, Kaya Fatih hepsi iyi ama özellikle bu Aktaşkaya'nın daha etkili olmasını bekliyorum. Son sıradan da eğer geriden çok derin bir sprint atacak at varsa Ahmet Çelik'in dörtte iki yaptığı sekiz numaralı Cambaz olur. üç, iki, sekiz ben yeterli görüyorum. Ben totalde iki yüz kırk liralık bir oyun paylaşacağım arkadaşlar. İsteyen azaltıp çoğaltabilir durumuna göre. Gelelim günün beşinci ayağına. Şartlı beş, üç yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim pist yarışında.
Bir numaralı Aslan burada da benim net bankom. Yarış hayatında iki defa çime çıkıp birinde kazanan, birinde ikinci olan bu safkan daha önce sentetik pistte bu tip rakiplerini mağlup etmiş. Son dönemlerde start sorunu yaşayan üç numaralı Mamba Forever eğer girer ya da çıkmazsa ya da hiç girmez bilmiyorum. Çıkarsa belki biraz tempo yükseltebilir ama yarın burada beklentili olacak olan atların özellikle sıkıntılar yaşadığını düşünecek olursak bence Arslan'ın kazanması gayet normal bir sonuç olacak. Bir numaralı Arslan yarın eğer ki çıkarsa önüne ben e, Mamba Forever almasını bekliyorum. Çıkmazsa kendi liderliği alıp tempoyu da çok uygun tutacaktır. Yarın Arslan'dan bir beyaz bayrak ayna izleyebiliriz. Mambo Forever çıkarsa biraz didişme olacaktır ama ben yine temponun yükseklere çıkmasını beklemiyorum. Çünkü Suntime yedi yaşına geldi artık. Evet, çok aralıklarla sıkıntılı koşuyor. Fluttershy bu kısrakta yine aynı şekil form tutma çabasında. Pilots Boy Antalya falan derken toparlanma aşamasında. Judgment Kocaeli denendi. Oradan geldi, buradan gitti. Bir de sıkıntılar yaşıyor. Ee, burada zaten şeyin sıkıntıları var. Mambo Forever'ın startla alakalı. Elle tutulur bir Little Frankel var. Onun da yaşadığı sakatlıklardan sonra yeni yeni form tuttuğunu düşünürsek bence bir numara Arslan burada yeteri kadar gerçekçi bir banko olur. Gelelim günün son ayağına. bin dokuz yüz metre çim pistte yapılacak olan Maiden dişilerin bir başka versiyonu bölüneni. İlk ayakta dişilerle başladı. Altılı ganyan yine dişiler Maiden'la bitiyor. Benim burada özellikle takibimde olan safkan mesafeye çıkacak olan ve Malkoçan, Malkoçoğlu muydu? Malkoçan mıydı? Karıştırıyorum artık. O kadar çok ki. Kardeşi olan bu safkanın ben yarın ya ben macera aradım e, giderim diyen varsa e, yanına bir de detonatör yazarım. dört altı burayı bekleyebilirsiniz. dört numara safkanda çok tuttuğumu, benim net favorim olduğunu baştan söyleyeyim. Son yarışında Adem Arslan bindi ama tekrar biniyor. Ben e, üstüne koyarak geleceğini düşünüyorum. altı numaralı detonatör son yarışında müthiş bir sprint attı. E, yarın ikinci sıradan şans vereceğim. Bu bizim e, iki gündür bankoları gelen ama genelde sekizleri tek atan Ali Murat Yılmaz Kaya'nın da bankosu e, detonatör yazmış sağ olsun kardeşim. E, bir, yani iki gözün nesi var? Dört göz daha iyi. E, ben de atı beğeniyorum. Bu iki atı bir adım öne alsam da on bir numaralı Sindel Vedat Abiş idaresinde bence yarın farklı koşacaktır. Mesafeyi tutacak gibi bir isim. Sonra dokuz numaralı Mystic Energy. Ahmet Çelik bu atı istemiş. Muhtemelen Osman'ın kazandığı koşuda bu atı gördü. Ahmet'in istediğini düşünüyorum. Sonra beş numaralı e, De Fortuna diyeceğim. Sıralamam dört, altı, on bir, dokuz, beş şeklinde küçük orta ölçü kurgulara yeterli diyorum ama isteyenler, çok sıkışanlar dört altı ya da son ayağa indirebilir.
Ama geniş kurgularda ben buraya bir dört at daha yazacağım totalde. Dişi olduğu için korkuyorum arkadaşlar. Siz de beni mazur görün. bir numaralı Dunganga, üç numaralı Bonito, yedi numaralı Grace Sipsi ve sekiz numaralı My, La-, e, My Last Love diyeceğim. Benim sıralamam bu şekilde olacak. dört, altı, on bir, dokuz, beş, bir, üç, yedi, sekiz. E, bakalım nasıl bir yarış olacak. Yarın üç tane dişilere mahsus yarış var. E, umarım doğru teklerle sonuca gitmeye çalışırız. Benim İstanbul tahminlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Beğeni yapmayı, retweet yapmayı Twitter'dan unutmayalım arkadaşlar. Biraz görünürlüğümüz yavaş yavaş artık yükselsin. Artık ara vermeyeceğiz. En azından hafta sonları işimden dolayı çok yoğun geçiyor. Bir programa yer vermeye çalışacağım. Ama arkadaşlarım sağ olsunlar tam gaz devam ediyorlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.